Arkadaşlar bugün sizlerle beraber araba yarışında birinci olmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Hadi bakalım. Eğer abone olduysak, like attıysak, bildirimler açtıysak hemen başlıyoruz.
Girelim hemen.
Girdik. Yeni karakterim nasıl? Çok güzel. Bu arada ben yeni bir ev yaptım. O evi tanıtıyorum. Videosu da gelecek. Bir sonraki video olabilir. Evet, bu arabayı seçeceğim.
Ben de onu seçtim. Abla ben en öndeyim.
Ben arkadayım. Haydi haydi haydi.
Herkes nedense 3 kişi sadece vurmuyor.
Arkada bir kişi, burada bir kişi, burada bir kişi, burada. <laughs> Öndekilere çarptığım için ilerleyemiyorum.
Kesin önünde öyle oldu. Önünde ben varım bu arada diyor.
Ben varım yanında.
Ben varım.
Birisi bana şey atıyor. Attı. Böyle kaldım. Sürpriz kutusunu alamadım ya. Ya yapamıyorum. Ben bir olamayacağım.
Yalnız en önde ben varım. Lan biri geçti beni.
Yaklaşıyorum.
Ben dediğim için özür dilerim.
Lan deme. Kötü bir kelime.
Birisi geçti beni ya.
Ya beni de geçiyor herkes ya.
Ama en sonunda onu geçtim.
Ama benim hızım var. Kaçıncı olduğumu çok merak ediyorum. Aa gördüm, ben uçuyorum. Senin yanında biri var bak. Ben seni geçiyorum.
Yok, daha geçmedim herhalde.
Geçtim. Ay geçmemişim. Ay, arkadan geldiler ya. Yere mi düştün?
Hayır. Birinciyim.
Ya ikiyim ya.
Birinci oldum. Ben direkt birinci oldum ya.
Evet, senin bu yüzden şeyinde işareti var.
<laughs>
Bakayım ben kaçım? İkiyim.
Bir dakika 23 saniye.
Aa, bir dakika. Ay pardon, bir saniyeyle seni kaçırmışım.
Bakalım 5. kişi kim oluyor?
Funny Crow.
Şu Rida beni geçiyordu ama az en sonunda ben geçtim onu.
Neden bizim saç renklerimiz farklı ki?
Farklı olamaz mı?
Seninki daha güzel.
Hadi çıkalım hadi.
Hadi gidelim.
Ben birinci oldum şimdi ne yapacağız?
Hayır, ben birinci olana kadar.
Oh, ben de gireceğim yalnız.
Evet. Hadi gel.
Dur bekle. Şimdi hediyemi aldım. Gel hadi.
<laughs> Dur.
Ya gel.
Crazy Run'da da patenine gireceğim.
Hayır, o bir sonraki video.
Hı hı.
Bugün iki video daha çıkacağız.
3.
3 mü?
Herhalde.
Belki bugün 4 video yayınlarım.
Benimki daha gelmedi.
Gelirsin birazdan.
Ya en önde misin? Ya en öndesin.
Hayır. Hayır.
Neredeyse ben en arkadayım.
Senin bir önündeyim. Bir iki önündeyim.
Ya.
En önde başkaları var.
<laughs> Direkt yere düştüm. Ay ben de birinci olamadım.
Ya bir beni geçti. Önden geldi.
Bir tane birilerinin geçmenin taktiğini öğrendim.
Ya beni geçti herkes. Herkes değil de biraz kişi yani. Oy. Ya oradan nasıl geçebilirim? Çok önümdeler. Ya birinci olamadım ya.
Ben hiç olamadım. Ama diğerinde iyi savaştım.
Üçüncü oldum. Acaba diğerinde en önde olduğun için kazanmış olabilir misin?
Kaçıncı olmuşum? Kaçıncı olmuşum?
Bakacağım.
Ya ben beşinci olmuşum.
Üçüm. Üçüncü yere geleyim.
Ben beşinci olmuşum.
Burada kavga ederken ben kaçayım.
Ben çıkamadım.
Ya hala birinci olamadım. Tekrar oynuyoruz. Ben
Go! En önde misin? Ya ben yine en arkadayım.
senden daha arkadayım.
E ben niye <laughs> Birinci olma şansım sıfırlaştı ya. Oy. Merve seni gördüm. Kutunun üstünden gittiğimi fark ettiniz mi? Hayır ya, düştüm. Ya Merve beni geçti be. Ya.
Millet çok gıcık olmuş.
Oo şey çıktı. Wow. Birazcık yaklaştım. Oo Merve beni geçti. Herkes beni geçiyor. Yeah. Kaçıncı oldum acaba? Ya öf be, ikiyim. Ya.
Ben kaçayım bakayım.
Hadi gel tekrar çık ve gir.
Ya gene beşim.
Hadi haydi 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 haydi. Bak bakın. Hadi gel.
Berna baykuş.
Baykuş nereden çıktı?
Yanında baykuşu var.
Hmm.
Ha, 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 ha.
En öndeyim.
Ya ben sana bir yanındayım.
Ha, gördüm seni.
Merhaba.
Hadi bu sefer kazanmak istiyorum.
Ay önümüne etmişsin. <laughs>
Ne diyorsun ya? Çok komik.
Hemen yüksek. Böyle gideriz. Tamam. Ben çözümümü buldum. Okay.
Ya Berna beni...
Birim.
Aa geçti beni herkes.
Ben şu an en önde olan kişi. Berna, Berna, Berna. Hem Berna var. Berna beni geçiyor ama ben onu geçemiyorum. Berna geçti beni. Şu Berna var ya Berna. Onun yüzünden iki olacağım.
Ya. Ya at. Aa.
Ya bu sefer de birinci olamayacağım. İyi mi? Ya yanlışlıkla böyle şeyler oluyor hep ya. Bu videonun adını birinci olmaya çalışıyorum koyacağım. Birinci oluyorum koymayacağım. Herkes beni geçiyor. Aa,
Şimdi kaçıncı oldum?
dördüncü oldum. Arkadaşlar maalesef bu videonun adını böyle koymak zorundayım.
Ben üçüncü olmuşum, sen beşinci olmuşsun.
Ne? O zaman hemen gideyim. Ha, Berna birinci olamamış. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.